Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, Türk savunma sanayinde son dönemde meydana gelen bazı önemli gelişmeleri inceleyeceğiz. Videomuz, Roketsan'ın 4. nesil tanksavar güdümlü füze geliştirme çalışmaları ve en son yapılan test atışı ile başlayacaktır. İkinci olarak, Türk Kara Kuvvetleri'nin ZMA-15 modernizasyon çalışmaları kapsamında, yeni yapılan teslimatlar üzerinde duracağız. En son olarak, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın, TBMM Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, Türk Savunma Sanayi projelerine ilişkin sunumunu mercek altına alarak videomuzu sonlandıracağız. Roketsan genişletilmiş uzun menzilli tanksavar füze sistemi, uzun menzilli test atışını başarıyla gerçekleştirmiştir. Test füzesi, 16 kilometre uzaklıktaki bir hedefi tam isabetle vurmuştur. Roketsan, genişletilmiş uzun menzilli tanksavar füze sisteminin başarısını, resmi X hesabı üzerinden, 22 Kasım 2023 tarihinde yaptığı paylaşımla duyurmuştur. Yapılan paylaşımda, şu ifadelere yer verilmiştir. Genişletilmiş uzun menzilli tanksavar füze sistemimiz, uzun menzilli test atışını başarıyla gerçekleştirdi ve hedefi tam isabetle vurarak sahada kendini kanıtladı. Roketsan genişletilmiş uzun menzilli tanksavar füze sistemi ailesinin ilk üyesi, Blok 1 olarak adlandırılan, görüntüleyici kızılötesi ve yarı aktif lazer arayıcı başlık kullanan iki farklı konfigürasyonda geliştirilmektedir. Gece ve gündüz atılabilme özelliğine sahip olan ve 0.3 ila 0.7 Mach uçuş hızına ulaşabilen Blok 1 füzelere tandem anti-tank, yüksek infilaklı parçacık etkili veya termobarik harp başlıkları takılabilmektedir. Füze, sahip olduğu harp başlığı tipine göre, ana muharebe tankı, zırhlı personel taşıyıcı, kamyon, arazi aracı, hafif korugan, siper, bina veya alçak irtifada uçan helikopterlere karşı kullanılabilmektedir. Blok 1'e kıyasla daha ağır bir füze olan Blok 2 füzesi, hibrit arayıcı başlığı ve iki kat daha uzun menziliyle öne çıkmaktadır. Blok 2'nin, yeni roket motoru ve yüksek süzülme performansıyla kara araçlarından atıldığında, 1 ila 32 artı kilometre, helikopterlerden atıldığında ise, 1 ila 50 artı kilometre menzile ulaşması hedeflenmektedir. Tasarım aşamasında bulunan projede, 2025 yılı itibarıyla testlerin başlaması planlanmaktadır. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Roketsan, halen OMTAS ve UMTAS tanksavar güdümlü füzelerini üretmektedir. OMTAS füzesi, 4 kilometre azami menzile sahip iken, UMTAS füzesi, 8 kilometre menzile ulaşabilmektedir. Genişletilmiş uzun menzilli tanksavar füzesi, mevcut UMTAS füzesine kıyasla, ağırlık ve boyut açısından fazla farkı olmayan bir füzedir.
Füzenin en dikkat çekici özelliği, katlanabilir uzun kanatçıklarının olmasıdır. Füzenin boyut ve ağırlığını fazlaca değiştirmeden, menzilde 8 kilometreden 16 kilometreye ulaşılabilmesi, Roketsan için önemli bir mühendislik başarısı olarak değerlendirilmektedir. Tanksavar güdümlü füzelerinde 4. neslin en temel özelliği, 20 kilometre ve üzeri menzillere ulaşılmasıdır. Bu kapsamda, Roketsan'ın UMTAS Blok 2 füzesini geliştirmesi ile beraber, Türkiye'nin de 4. nesil füze üretimine adım atacağı düşünülmektedir. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre, ZMA modernizasyon projesi kapsamında yeni araçlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmiştir. Proje kapsamında, 17 yeni araç teslim edilmiştir. Araçlarda Aselsan'ın Nefer Kulesi yer almıştır. ZMA modernizasyon projesi ile, 134 adet eski nesil silah kulesine sahip ZMA, Nefer Kulesi ile donatılacaktır. Projede, teslimatların 2024 yılında tamamlanması hedeflenmektedir. Proje kapsamında, Aselsan ana yükleniciliğinde ZMA'ların yenileştirme ve iyileştirme faaliyetleri yapılacak, Kara Kuvvetleri envanterinde bulunan zırhlı muharebe araçlarına 25 mm nefer silah sistemi, lazer uyarı sistemi, yakın mesafe gözetleme sistemi, sürücü görüş sistemi, yön bulma ve seyrüsefer sistemi, komutan, nişancı, personel ve sürücü gösterge panelleri entegre edilecektir. Projede Aselsan'ın alt yüklenicisi olan FNSS tarafından ise, ZMA platformlarında bakım ve onarım faaliyetleri yapılacak, iklimlendirme sistemi, ısıtma sistemi, yangın söndürme ve bastırma sistemleri platformlara entegre edilecek, zırh ve mayın koruma seviyeleri yükseltilecektir. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Paletli zırhlı araçlar alanında, Türkiye'de en fazla sayıda üretilen zırhlı araç, zırhlı muharebe aracı 15'tir. ZMA-15, 350 veya 400 beygir güçlü dizel motor ve otomatik transmisyonlu güç paketi sayesinde, ana muharebe tankları ile ortak hareket yeteneğine sahip, 13 ila 15 ton sınıfında, amfibi yetenekli paletli zırhlı araçlara verilen addır. FNSS firması, Türk ordusu için iki parti halinde 2249 adet, toplamda ise, 2700 üzerinde ZMA-15 üretmiştir. FNSS tarafından, 1991 yılında ilk teslimatlarına başlanan araçların sonuncusu, 2004 yılında kullanıcılarına teslim edilmiştir. Son araçların teslim edildiği 2004 yılından bugüne, yaklaşık 20 yıl geçmiştir ve bu süre zarfında ZMA'ların modern muharebe şartlarına uygun hale getirilmesi zorunluluğu oluşmuştur. Bu nedenle, Kara Kuvvetleri için ZMA modernizasyon projesinin başlatılmasının son derece isabetli bulunduğu, ancak 134 adet olarak belirlenen modernize edilecek ZMA sayısının, ileride devam projesiyle artırılabileceği düşünülmektedir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığına bağlı, ilgili ve ilişkili kurum kuruluşların, 2024 yılı bütçelerinin sunumunu yapmıştır. Yılmaz sunumunda, Türk savunma sanayine dair bilgilendirmelerde de bulunmuştur. Ülkemiz, savunma sanayinde bir devrim gerçekleştirmiş ve tam bağımsızlığa giden yolda, artık takip eden değil, takip edilen bir ülke konumuna ulaşmıştır açıklamasını yapan Yılmaz, savunma sanayi sektöründe faaliyet gösteren firma sayısının 3000'i aştığını ve yürütülen proje sayısının 850'yi geçtiğini söylemiştir. Savunma sanayi projelerinin 90 milyar doların üzerinde bir mali büyüklüğe ulaştığını belirten Yılmaz, araştırma ve geliştirmeye ayrılan bütçenin yıllık 2 milyar doları geçtiğini ifade etmiştir. Yılmaz, 2023 yılında savunma sanayi ihracatının 6 milyar dolara ulaşmasının beklendiğini açıklamıştır. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Türk savunma sanayisinin, küresel Covid-19 pandemisinin yaşandığı dönem hariç tutulur ise, sürekli bir büyüme ve gelişme içerisinde olduğu görülmektedir. Bu gelişme ve büyüme, rakamlarla kendisini göstermektedir. Türk savunma sanayi ifadesi, bugün için 3000'i aşkın firmayı kapsayan, geniş bir ekosistem ifadesidir. Türk savunma sanayi ekosisteminde, 2 milyar doları aşan araştırma ve geliştirme çalışması yapılmakta, 6 milyar dolara ulaşması beklenen ihracat gerçekleştirilmekte ve mali bedeli 90 milyar dolar üzerinde olan, 850'yi aşkın proje yürütülmektedir. 850 rakamına, firmaların kendi öz kaynaklarıyla yürüttükleri iç projeleri dahil değildir. Türk savunma sanayi ekosistemi, bugün dünyanın pek çok ülkesinin, güvenlik teşkilatlarının ihtiyaçlarının tamamını karşılayabilecek düzeye gelmiştir. Türk savunma sanayinin artan uluslararası işbirlikleri, bu durumu teyit eder niteliktedir. Ayrıca, dünyada son 30 yılda meydana gelen savaşların büyük kısmının, Türkiye'ye yakın ülkelerde meydana geldiği göz önünde bulundurulduğunda, Türkiye için, savunma sanayi ekosisteminin öneminin bir kere daha anlaşılabileceği düşünülmektedir. Türk savunma sanayinde son dönemde meydana gelen önemli gelişmeleri incelediğimiz videomuz, burada sona eriyor. Videomuza ilişkin görüş ve önerilerinizi, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Savunma Türkiye kanalına gösterdiğiniz ilgi ve destek için, teşekkürlerimizi sunarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.